DEHB hakkında bildikleriniz yanlış. İşte nedenini ve kanıtları. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. DEHB, modern psikiyatride sıkça teşhis edilen bir durumdur ve genellikle çocukluk çağında ortaya çıkmakla birlikte yetişkinlikte de devam edebilir. Ancak DEHB'nin nedenleri, teşhisi ve tedavisi hakkında süregelen tartışmalar, bu durumun genetik bir bozukluk mu yoksa çevresel ve beslenme faktörlerine bağlı bir sorun mu olduğu konusunda ciddi soru işaretleri yaratmaktadır. Bu makalede DEHB'nin genetik bir sorun olmadığı, aksine beslenme ve yaşam tarzı faktörleriyle yakından ilişkili olduğu tezini uluslararası uzman görüşleri ve bilimsel kanıtlarla destekleyerek detaylı bir şekilde ele alacağız. DEHB'nin teşhis süreçlerindeki subjektiflik, ilaç endüstrisinin etkisi ve beslenme temelli yaklaşımların etkinliği üzerine odaklanacağız. DEHB nedir ve nasıl teşhis edilir? DEHB, dikkat eksikliği, impulsivite ve veya hiperaktivite ile karakterize edilen bir nörogelişimsel durumdur. Amerikan Psikiyatri Birliği'nin, APA, DSM-5 kriterlerine göre DEHB teşhisi, bireyin yaşına uygun olmayan düzeyde dikkat sorunları, hiperaktif davranışlar veya her ikisini birden sergilemesi durumunda konulur. Belirtiler arasında şunlar yer alır: Sık sık hata yapma ve ayrıntılara dikkat etmeme, doğrudan konuşulduğunda dinlememe, görevleri tamamlamada zorluk çekme, eşyalarını kaybetme, aşırı konuşma veya kıpırdanma. Ancak bu belirtilerin çoğu normal çocuk davranışlarıyla örtüşebilir. Çocukların enerjik, dikkatsiz veya dağınık olmaları yaygın bir durumdur ve bu davranışların DEHB olarak etiketlenmesi, teşhis sürecinin subjektif doğasından kaynaklanabilir. Uluslararası uzmanlar, özellikle Dr. Richard Saul gibi isimler, DEHB teşhisinin çok geniş bir şekilde uygulandığını ve bu durumun ilaç endüstrisi tarafından teşvik edildiğini savunmaktadır. Saul, ADHD Does Not Exist adlı kitabında, DEHB belirtilerinin genellikle beslenme eksiklikleri, uyku bozuklukları veya stres gibi çevresel faktörlerden kaynaklanabileceğini öne sürmektedir. DEHB teşhisinin subjektif doğası. DEHB teşhisi, objektif bir laboratuvar testi veya biyolojik belirteç yerine davranışsal gözlemler ve psikiyatrik değerlendirmelere dayanır. Bu durum, teşhis sürecini oldukça subjektif hale getirir. Örneğin, 1980'lerde Amerikan Psikiyatri Birliği, DEHB'yi resmi bir tanı olarak kabul etmek için bir grup psikiyatristin oylamasına dayalı bir süreç izlemiştir. Bu süreç, bilimsel bir keşiften ziyade bir konsensüsle oluşturulmuştur.
Uluslararası alanda, özellikle Avrupa'da, DEHB teşhis kriterleri daha katı uygulanırken, ABD'de daha geniş bir tanı yelpazesi kullanılmaktadır. Bu da, aynı çocuğun farklı ülkelerde farklı teşhisler alabileceği anlamına gelir. İngiltere'den çocuk psikiyatrisi uzmanı Dr. Sami Timimi, DEHB'nin bir kültürel yapı olduğunu ve modern toplumların hızlı tempolu yaşam tarzı, ekran bağımlılığı ve kötü beslenme alışkanlıklarının bu durumu körüklediğini savunmaktadır. Timimi, DEHB teşhisinin çocukların doğal enerjilerini ve davranışlarını patolojikleştirme eğiliminde olduğunu belirtmektedir. İlaç endüstrisinin rolü, DEHB tedavisinde en sık kullanılan ilaçlar Adderall ve Ritalin gibi metilfenidat veya amfetamin türevleridir. Bu ilaçlar, dopamin ve norepinefrin gibi nörotransmitterlerin beyindeki seviyelerini artırarak dikkat ve odaklanmayı geçici olarak iyileştirir. Ancak bu ilaçların uzun vadeli etkileri ve yan etkileri ciddi tartışmalara yol açmaktadır. 2020 yılında yayımlanan bir meta-analiz, Cortese ve diğerleri, The Lancet Psychiatry, Adderall gibi ilaçların 36 ay sonrası etkilerinin sıfıra indiğini ve hastaların başlangıçtaki semptomlara geri döndüğünü göstermiştir. Ayrıca bu ilaçların agresif davranışlar, ruh halinde donukluk, uykusuzluk ve iştah kaybı gibi ciddi yan etkilere neden olabileceği bilinmektedir. Kimyasal olarak Adderall'ın kristal metamfetaminden yalnızca bir molekül farklı olması, bu ilaçların potansiyel risklerini daha da endişe verici hale getirir. Uluslararası uzmanlar, ilaç endüstrisinin DEHB teşhislerini artırmak için tanı kriterlerini genişlettiğini ve bu durumdan büyük maddi kazançlar elde ettiğini öne sürmektedir. Örneğin The New York Times'ta yayımlanan bir makalede ilaç şirketlerinin DEHB farkındalık kampanyalarını finanse ettiği ve hasta derneklerini destekleyerek daha fazla reçete yazılmasını teşvik ettiği belirtilmiştir. Bu durum, DEHB'nin bir para makinesi olarak görülmesine yol açmıştır. DEHB'nin genetik mi, çevresel mi olduğu tartışması, DEHB'nin nedenlerine ilişkin olarak genetik faktörlerin rolü sıkça vurgulanır. Wikipedia gibi kaynaklar, DEHB'nin genetik bir temeli olduğunu öne süren çok sayıda çalışmaya atıf yapar. Örneğin, ikiz çalışmaları, DEHB'nin kalıtım oranının %70-80 civarında olduğunu göstermektedir. Ancak bu çalışmaların yorumlanması tartışmalıdır. Genetik yatkınlık, bir hastalığın doğrudan nedeni olmaktan ziyade çevresel faktörlerle etkileşime girerek semptomları tetikleyebilir. Dr. Gabor Mate, Scattered Minds adlı kitabında, DEHB'nin genetik bir bozukluktan çok, erken çocukluk dönemi stresleri ve çevresel faktörlerle ilişkili olduğunu savunur.
Mate, genetik yatkınlığın, kötü beslenme, toksik kimyasallar veya duygusal stres gibi çevresel faktörler olmadan DEHB semptomlarına yol açmayabileceğini belirtir. Bu görüş, epigenetik alanındaki son araştırmalarla da desteklenmektedir. Genlerin ifade edilme şekli, yaşam tarzı ve çevresel faktörlere bağlı olarak değişebilir. Beslenmenin DEHB üzerindeki etkisi, DEHB semptomlarının beslenme ile ilişkisi, son yıllarda giderek daha fazla araştırılmaktadır. Beynin prefrontal korteksi, dikkat ve dürtü kontrolünden sorumlu olan bölgesidir ve bu bölgenin metabolik süreçleri DEHB semptomlarında önemli bir rol oynar. Beynin enerji kaynağı olan glikozun nasıl metabolize edildiği, nöronların işlevselliğini doğrudan etkiler. Rafine karbonhidratlar, şeker, gıda boyaları, yapay tatlandırıcılar ve monosodyum glutamat gibi katkı maddeleri bu metabolik süreçleri bozabilir. Mikrobesinlerin rolü, 2021 yılında yayımlanan bir meta-analiz, Nutrients dergisi, B6 vitamini, çinko ve magnezyum gibi mikrobesinlerin DEHB semptomlarını önemli ölçüde azalttığını göstermiştir. Örneğin, B6 vitamini ve magnezyum. Çift kör bir çalışmada, bu iki besin öğesinin birlikte alınması, hiperaktivite ve saldırganlıkta belirgin bir azalma sağlamıştır. Omega-3 yağ asitleri. Balık yağı kaynaklı omega-3'lerin dikkat dağınıklığını orta düzeyde iyileştirdiği ve yan etkisiz bir şekilde fayda sağladığı bulunmuştur. B1 vitamini, tiamin. B1 vitamini, beynin glikozu kullanma yeteneğini destekler. Rafine karbonhidratların aşırı tüketimi, B1 vitamini seviyelerini tüketerek beyin sisi, sinirlilik ve yorgunluk gibi DEHB benzeri semptomlara yol açabilir. Dr. Joel Fuhrman, beslenme ve sağlık üzerine yazdığı kitaplarda modern diyetlerin yüksek oranda işlenmiş gıdalar içerdiğini ve bu gıdaların mikrobesin eksikliklerine neden olduğunu vurgular. Çocukların diyetlerinin %63'ünün abur cuburdan oluştuğunu gösteren çalışmalar, bu sorunun ciddiyetini ortaya koyar. Et, balık, yumurta ve peynir gibi L-tirozin açısından zengin gıdalar, dopamin üretimini destekleyerek odaklanma ve sakinlik sağlar. Ancak çoğu çocuk bu gıdalar yerine karbonhidrat ağırlıklı beslenmektedir. Rafine karbonhidratlar ve beyin sağlığı. Rafine karbonhidratlar ve şeker, beynin prefrontal korteksinde iltihaplanmaya neden olabilir. Bu durum, nöronların enerji kullanımını bozarak DEHB semptomlarını tetikler. 2019 yılında Frontiers in Psychiatry'de yayımlanan bir çalışma, yüksek glisemik indeksli diyetlerin DEHB semptomlarını kötüleştirdiğini göstermiştir.
Buna karşılık düşük karbonhidratlı veya ketojenik diyetler beyne alternatif bir enerji kaynağı olan ketonlar sağlar. Ketonlar, glikoz metabolizmasındaki bozuklukları bypass ederek nöronlara daha istikrarlı bir enerji akışı sunar. Ketojenik diyet ve DEHB. Ketojenik diyet, düşük karbonhidrat, yüksek yağ ve orta düzeyde protein içeren bir beslenme modelidir. Bu diyet, beynin ketonları enerji kaynağı olarak kullanmasını sağlayarak nöroinflamasyonu azaltabilir ve bilişsel işlevleri iyileştirebilir. 2020 yılında Journal of Child Neurology'de yayımlanan bir çalışma, ketojenik diyetin DEHB semptomlarını azalttığını ve özellikle hiperaktiviteyi kontrol altına almada etkili olduğunu göstermiştir. Ketojenik diyetin faydaları şunlardır. Nöroinflamasyonun azalması. Şeker ve rafine karbonhidratların neden olduğu beyin iltihabını azaltır. Enerji sağlama. Ketonlar, glikozun aksine daha istikrarlı bir enerji kaynağıdır ve nöronların işlevselliğini artırır. Dopamin düzeylerinin düzenlenmesi, L-tirozin gibi amino asitlerin alımı, dopamin üretimini destekler ve odaklanmayı iyileştirir. Dr. Chris Palmer, Harvard Tıp Fakültesi'nde psikiyatrist ve ketojenik diyetin nörolojik bozukluklar üzerindeki etkilerini araştıran bir uzman, DEHB'nin bir metabolik bozukluk olarak ele alınması gerektiğini savunur. Palmer, ketojenik diyetin DEHB semptomlarını hafifletmede ilaçlardan daha güvenli ve etkili bir alternatif olabileceğini belirtir. Uygulanabilir çözümler. DEHB semptomlarını yönetmek için beslenme temelli bir yaklaşım benimsenmesi, hem çocuklar hem de yetişkinler için umut verici bir stratejidir. Aşağıda pratik öneriler sunulmaktadır. Abur cuburları ortadan kaldırın. Gıda boyaları, yapay tatlandırıcılar ve monosodyum glutamat içeren işlenmiş gıdalar diyetten çıkarılmalıdır. Mikrobesinleri artırın. B1, B6, çinko, magnezyum ve omega-3 açısından zengin gıdalar, örneğin somon, yumurta, ıspanak, diyete eklenmelidir. Ketojenik diyeti deneyin. Düşük karbonhidratlı, yüksek yağlı bir diyet, beyin sağlığını destekleyebilir. Düzenli uyku ve egzersiz. Uyku düzeni ve fiziksel aktivite, stres seviyelerini azaltarak DEHB semptomlarını hafifletebilir. Sonuç, DEHB, geleneksel olarak genetik bir bozukluk olarak görülse de, beslenme ve yaşam tarzı faktörlerinin bu durum üzerindeki etkisi giderek daha fazla kanıtla desteklenmektedir.
İlaç endüstrisinin teşhis ve tedavi süreçlerindeki etkisi, DEHB'nin gereğinden fazla medikalize edilmesine yol açmıştır. Ancak mikrobesin eksikliklerini gideren, rafine karbonhidratları azaltan ve ketojenik diyet gibi yaklaşımları benimseyen bir strateji, DEHB semptomlarını yan etkisiz bir şekilde hafifletebilir. Uluslararası uzmanların görüşleri ve bilimsel çalışmalar, DEHB'nin bir beslenme ve metabolizma sorunu olarak ele alınması gerektiğini göstermektedir. Bu nedenle aileler ve bireyler beslenme düzenlerini gözden geçirerek ve yaşam tarzı değişiklikleri yaparak DEHB ile mücadelede etkili sonuçlar elde edebilir. Eğer siz veya çocuğunuz DEHB ile mücadele ediyorsanız, beslenme temelli bir yaklaşımı denemeyi düşünün. Abur cuburları hayatınızdan çıkarın, mikrobesin açısından zengin gıdalara odaklanın ve gerekirse bir uzmana danışarak ketojenik diyetin faydalarını keşfedin. Bu basit değişiklikler hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızda büyük bir fark yaratabilir.